Merhaba sevgili velilerim. Bugün sizinle dün akşamki sorduğum dört çarpı dörtlük kareye binaen e, sihirli karelerin nasıl çözüldüğü ile alakalı bir video çekmek istedim. Dün akşamki sorumuzu bir hatırlayalım. Elimizde birden on altıya kadar sayılarımız vardı ve dörde dörtlük bir karenin doğal olarak içerisine yerleştirecek olan on altı sayıyı öyle bir yerleştirecektik ki satır, sütun ve köşelerin toplamının otuz dört olmasını istemiştim. Şimdi biz bunu, bundan hareketle üç çarpı üç ve beş çarpı beşlikte de ne yapılır bunu bir konuşalım. Öncelikle üç çarpı üç bir e, sihirli kare yapabilmek için fazladan şöyle birer tane kare ekliyoruz. Bu eklediğimiz karelerden sonra tabii ki ana karemizi kesinlikle unutmuyoruz ve sayılarımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde çapraz olarak yerleştiriyoruz. Sonra da ana karemizin dışında kalan biri karalıyoruz ve karenin içerisindeki kendisine en uzak noktaya yerleştiriyoruz. dokuzu karalıyoruz ve kendisine en uzak noktaya. üçü kaldırıyoruz ve yine kendisine karemizin içerisindeki en uzak noktaya. yediyi de kalan tek kutumuza yerleştiriyoruz. Gerçekten de satır, sütun ve köşelerini topladığımızda hepsinin on beş ettiğini görüyoruz. Gelelim dün akşamki sorumuzda ne yapacaktık? E, teklerde ve çiftlerde biraz farklı işliyor sistem fakat bütün teklerde ve bütün çiftlerde aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Derinciğim. E, birden on altıya kadar sayıları yerleştirelim. Şöyle dümdüz yerleştiriyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Sonra burada köşelerdeki sayılara odaklanıyorum. bir ve on altıya. Bunları siliyorum ve yerlerini değiştiriyorum. birin olduğu yere on altıyı, on altının olduğu yere de biri. Yine on üç ve dördü. Kızım, güzel kızım. Derincim bir saniye anneciğim. Buraya on üçü, buraya da dördü yerleştiriyorum. Daha sonra da içerideki çaprazların yerlerini değiştiriyorum. Yani altı ile on biri, on birin yerine altıyı, altının yerine de on biri yazıyorum. Daha sonra da yedi ve onun yerlerini değiştiriyorum. Gerçekten de bir kontrol edelim bakalım. on sekiz, yirmi bir, otuz dört. Haydi şu çapraza bakalım. Ee, yirmi yedi, yedi daha otuz dört. Hadi bir tane de sütun seçelim. on üç, yirmi, otuz dört. Oldu. Gelelim beş çarpı beşliğe. Tıpkı üç çarpı üçlük gibi beş çarpı beşlikte de e, kare ekleme yapacağız. beş olduğu için beş, üç, bir şeklinde. Yine üç ve bir. Yine üç ve bir. üç ve bir. Demek ki yedi çarpı yedilikte ne yapacağız? yedi, beş, üç, bir şeklinde ekleme yapacağız. birden yirmi beşe kadar e, sayıları yerleştirmemiz lazım. Çünkü beş kere beş yirmi beş. birden yirmi beşe kadar sayılarımızı yine burada olduğu gibi çapraz yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve son sayılarımızı da buraya yerleştirdim. Ana karemizi unutmuyoruz demiştik. Şöyle bir tekrar üzerinden geçmek istiyorum ana karemizin.
Dışarıdakileri de içeriye taşıyacağız. Nasıl taşıyacaktık? biri kaldırıyorum. Karemin içerisinde en uzak noktaya yerleştiriyorum. yirmi beşi kaldırıyorum. Karemin içerisinde kendisine en uzak boş kutuya. dördü kaldırıyorum. Kendisine en uzak noktaya. on altıyı kaldırıyorum. Kendisine en uzak noktaya. Ne yaptığımı anladınız bence. yirmiyi de buraya. beşi buraya. Karenin içerisindeki en uzak nokta. yirmi biri de buraya. onu buraya. yirmi ikiyi buraya. Burada silmezsem sonra karışıyor. En son yirmi dördü şuraya ve altıyı da buraya yerleştirerek bitirdim. Hadi bir kontrol edelim mi? Toplamadan nefret ediyorum. Ee, on dokuz, dokuz daha yirmi sekiz, yirmi iki daha elli, altmış beş. Hadi bir çapraz alalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli beş, altmış, altmış beş. Süper. Bir tane de sütun alalım. yirmi iki, on dört daha, otuz altı, otuz yedi, kırk yedi, elli yedi, sekiz daha, altmış beş. Bunda da satır, sütun ve köşelerin toplamı altmış beş oldu. Acaba buradaki mantık nedir? Niçin her seferinde bu sistem çalışıyor? Çocuklarımız bununla alakalı küçük bir araştırma yapsınlar mı? Herkese selam ve sevgilerimle.